Bak ne haklı bir gurur, göğsümü kabartıyor. Bu birlik, bu bütünlük yüzümüzü artıyor. Al bayrağım vatanım, Cumhuriyet bayramım. Günün anlam ve önemini belirten konuşması için müdürümüz Sefer Ergen'i buraya davet ediyorum.
Evet sevgili çocuklar, kıymetli meslektaşlarım, sayın veliler, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun. Hepiniz hoş geldiniz törenimize. Çocuklar, günün anlam ve önemi sizlersiniz. Eğer sizler iyi yetişir, sağlıklı düşünür, sağlıklı yaşam sürüp ileride bu ülkeye sahip çıkarsanız yüzüncü yılı, iki yüzüncü yılında sizler kutlarsınız inşallah. Sizin çocuklarınız kutlar. Bu cumhuriyete hep beraber sahip çıkacağız. Sayın velilerim, biliyorsunuz Atatürk'ün çok güzel bir sözü var. Cumhuriyet bilhassa kimsesizlerin kimsesidir. Yani bu çok anlamlı bir söz. Cumhuriyet hepimizin en büyük, en yüce değeri. Hepimiz ortak buna sahip çıkmalıyız. Ve sahip çıktığınız, bize destek verdiğiniz, çocukları bu güzel güne hazırladığınız için hepinize emekleriniz için teşekkür ederim. Öğretmen arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Programda emeği geçen komisyondaki arkadaşlarımıza çok teşekkür ederim. Ben iki bin sekiz yılında Esenyurt'ta ilk defa göreve başladığımda orada mahallede bir muhtarımız vardı. İnsanların gelir düzeyi çok düşüktü. O mahalledeki muhtarımız hemen dedi, hocam bayramda size destek verelim. Raif var oğlum müzisyen, onu bize gönderdi. O gün bugün beni yalnız bırakmadı. Kendisine teşekkür ederiz, ses sistemiyle bize destek verdi. Burada da bize sahip çıktı, sağ olsun var olsun. Şimdi evet çocuklar, güzel bir okula gideceğiz inşallah bir ay içinde. Orada da güzel etkinlikler yapacağız. Hep böyle neşeli, mutlu olacaksınız. Atatürk'e sahip çıkmak en çok da böyle oluyor. Cumhuriyete sahip çıkmak en çok da böyle oluyor. Sizi her zaman genç, dinamik ve istekli göreceğiz. Velilerime, öğretmenlerime tekrar teşekkür ediyorum. Pazar günü, pazar günü lütfen çocuklarınızla etkinliklere katılın. Saat onda Büyükşehir C Mahallesi'nde Koç Ortaokulu karşısında kaymakamlık törenimiz var. Lütfen oraya çocuklarınızla gelin. Orada bayraklar da dağıtılacak. Sonrasında da onlarla kırlara, e, deniz kenarına, istediğiniz yere gezmelere gidin. Alışveriş merkezleri hariç diyorum. Onun dışında hepinizi çok seviyorum. Her şey inşallah daha güzel olacak bize destek verdiğiniz sürece. İyi bayramlar. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun.